Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni hype'lanmaya başlayan omnichain N F T'lerinin nasıl bulunacağını ve nasıl mintleneceğini, e, öğreneceğiz. Bu konu hakkında konuşacağız. E, videoya geç başlamadan önce N F T kaynak nokta com sitesini size önermek istiyorum arkadaşlar. Burada N F T, e, konularıyla ilgili, e, güncel yazıları ve rehber içeriklerini, e, öğrenebilir. E, bu konudaki bilginizi arttırabilirsiniz. O yüzden N F T kaynak nokta com sitesini ziyaret etmeyi unutmayın. Fazla uzatmadan ben konuya başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki ya da önceki videolarımı izlediyseniz, e, bu konunun ben, e, iler-, ilerleyen zamanlarda da çok fazla artık karşılaşacağımızı, bu tarz N F T projelerinin daha çok olacağını düşünüyorum. Çünkü tek bir, e, ağ üzerinde değil de birden fazla ağ üzerinde paylaşılan bu N F T'ler ücretsiz mintlenebiliyorlar ve, e, ağlar arasında geçiş yapabiliyorlar. Bu gibi esnek olmalarından kaynaklı ciddi, e, avantajları var normal, e, şeylere göre. Ve farklı da işliyorlar birazcık, e, normal N F T koleksiyonlarına göre. Çünkü o diğer N F T koleksiyonlarda, e, yani önceden bildiğimiz N F T kon-, e, koleksiyonlarında, e, komünite yaratmak, e, Discord'u, Twitter'ı aktif ve düzgün bir şekilde kullanmak, e, bir, e, topluluk oluşturmak oldukça önemliydi. Ama bu tarz, e, omnichain N F T'leri, N F T koleksiyonlarında ise bu tarz şeylerin hiçbir önemi yok. E, çok yeni açılmış Twitter hesapları üzerinden, e, paylaşılan linkler sayesinde mintleniyorlar ve ücretsiz bir şekilde mintleniyorlar. Sadece gaz, e, ücretleri ve işlem ücretleri ödenerek mintleniyor bu N F T koleksiyonları. E, ve şu Tiny Dinos ve Ghostly Ghost olmak üzere bunlar, e, ilkleri bu N F T koleksiyonlarının. E, Ghostly ilki, e, ondan sonra gelenler de Tiny. Bunlar şu anda, e, Omni, e, OpenSea üzerinde sıfır yirmi iki Tiny Dinos sıfır yirmi iki Ethereum üzeri, e, ile mintleniyor ve aktifliği oldukça yüksek arkadaşlar. E, satılıyor sürekli. Aynı şekilde Ghostly de sıfır kırk dört Ethereum üzerinden mintleniyor. Bunlar ücretsiz bir şekilde mintlendikleri için oldukça şu anda yüksek fiyatlara satılabiliyorlar. Şu anda görüyorsunuz altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz civarında, e, Tiny Dinos mintlenirken, e, satılırken, e, Ghostly ise sıfır kırk dört Ethereum'la yaklaşık evet, bin, bin dolardan fazla, evet görüyorsunuz bir Ethereum'a satılmış arkadaşlar. Yani bu, bu tamamıyla ücretsiz bir şekilde mintlendi. Şu anda Açılmadı. Anlamadım. Her neyse arkadaşlar. Şu anda gerçekten çok ciddi e, fiyatlara satılıyorlar bu N F T koleksiyonları. E, sadece bunlar değil tabii ki. Ondan sonra gelenler, bunlar ilki, ilkleri bu omnichain N F T'lerinin. Ama bunlardan sonra gelenler de var. Onlar da aynı şekilde e, bir, bir anlık bir hype kazanabiliyorlar ve sonrasında devamını getirebiliyorlar. E, peki bu tarz N F T kol-, e, N F T, omnichain N F T koleksiyonlarına nasıl ulaşabiliriz? Bu videonun konusu aslında o. Başlangıçta birazcık bilgi vermek istedim. Şimdi, e, bu işte, e, özellikle bu N F T koleksiyonlarına ulaşabileceğiniz bir nokta var. Yani hadi iki diyelim. Birincisi tabii ki Twitter, Twitter'dan, e, bunlara ulaşabilirsiniz. İkincisi de Discord. Tabii ki Twitter'ın önemi burada daha fazla. O yüzden, e, kesinlikle eğer bir Twitter hesabınız yoksa kesinlikle açmanızı öneriyorum size. E, eğer kendi Twitter hesabınız varsa ve onu bu iş için kullanmak istemiyorsanız da yeni bir Twitter hesabı açabilirsiniz. E, o Twitter hesabı üzerinden, e, bu omnichain N F T'leri ya da diğer N F T koleksiyonlarını takip ederek gündemden en azından haberiniz olabilir. Şimdi, e, free mint, bu ücretsiz mintlemek, e, bu şekilde aratarak burada çıkan koleksiyonlar, yani oldukça basit adımlar aslında. E, ekstra yapılması gereken bir şeyler yok. Burada en son paylaşılanlar ya da kişilere girerek buradan, e, koleksiyonlara u-, ulaşabilirsiniz. Hatta isterseniz bir tanesini arayalım. Burada Kiki Cats adında bir proje varmış. Buradan dikkat etmemiz gereken şey ücretsiz bir şekilde mintlenip mintlenmemesi, omnichain N F T'si olup olmaması. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunlar da zaten genellikle, e, biyografisine yazılıyor. Zaten şu an benim takip ettiğim hesapları görür, gördü, görüyorsunuz. Hepsinde, e, ücretsiz bir şekilde mintlendiği, omnichain N F T'si olduğu vesaire yazıyor. Bu şekilde, e, ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu, e, etiketleri aratarak, e, bulduğunuz hesapları takip ediyorsunuz bu şekilde. E, olabildiğince bu arada Türk, <laughs> o Türk, tü-, e, Türklerin projelerinden bence uzak durun arkadaşlar. E, bu da ufak bir şey olsun size. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun dışında omnichain diye de aratabilirsiniz. E, burada da aynı şekilde aynı adımları i-, i-, izleyeceksiniz. Burada yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Takip ettikten sonra kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın. Buradaki, e, zil işaretine bastıktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor bu işler. Yani atıldıktan bir iki dakika sonra tamamen so-, sold out olabiliyor. O yüzden, e, bildirimleri açın ve olabildiğince ekran başında olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu eğer gerçekten bu işten, e, bir şeyler kazanmak istiyorsanız vaktinizin, e, büyük bir kısmını buna ayırmanız gerekiyor. Sürekli aktif olmanız gerekiyor ve projeleri takip etmeniz gerekiyor. Çünkü çok anlık olarak gerçekleşiyor bunlar. Anında gidip hemen satın almanız gerekiyor. Yoksa sizin yerinize başkaları satın alıyorlar. E, satın alıyor dediğim yani ücretsiz, ücretsiz bir şekilde mintleniyorlar ama E, işlem ücreti ödüyorsunuz yani gas fee. Bunlar da yirmi otuz kuru, e, yani bazı ağlarda yirmi otuz sent arasında değişiyor. Yani dört beş liraya değişiyor. E, Ethereum ağındaysa biraz daha pahalı. sekiz ayla sekiz e, dolarla yirmi yirmi beş dolar arasında değişiyor. Benim gördüğüm o şekildeydi. E, tabii ki iş, e, yoğunluğa bağlı olarak bu fiyatlar artabilir, azalabilir. Ama Ethereum ağının dışındaki ağlarda, işte Polygon ağında e, ve diğer ağlarda vesaire, onlarda çok daha işlem ücretleri düşük seviyelerde. Oralardan alırsanız zaten e, çok, eğer projede tutarsa ciddi karlar edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde e, çok anlatılabilecek şeyler yok. Burada araştırmanız gerekiyor. E, araştırdıktan sonra kesinlikle yapmanız gerekiyor. Çünkü Omnichain N F T'leri e, küçük hesaplarda paylaşılıyor ve yani ne çıkabileceğinizi, ne çıkabileceğini bilmiyoruz. E, hiçbir projenin. Yani çok fazla e, yani boş proje, bu proje de var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, öncesinde bu kararı kendinizin vermesi gerekiyor. E, kimseyi dinlememelisiniz bence. E, bu şekilde arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna gelelim. Tekrardan N F T kaynak nokta com sitesini öneriyorum arkadaşlar. Girmediyseniz kesinlikle girmenizi öneriyorum size. E, bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, unutmadan şunu da ekleyeyim. He, bu, e, videolar hakkında yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Yorum bölümünde paylaşarak, e, ileriki videoların kalitesini daha da arttırmama yardımcı olabilirsiniz. E, merak ettiğiniz konuları yazabilirsiniz. İstek, eğer, e, merak ettiğiniz ve çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Yorumların <laughs> zaten fazla yok. O yüzden, e, bekliyorum yorumlarınızı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.